Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız.
Ve çabuğu
Ee, burada kağıtlarımızı hazırladık. Acı tatlı ee, kağıtlarımız var burada.
eşki var elinde.
Ee, bir de ee, ee, bugün yeni e, açılışımızı yapıyoruz e, YouTube'da. Ee, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar babamız e, baba e, babamız yanımıza yiyecekleri getirecek, sonra başlayacağız oyuna. Arkadaşlar bu e, e, ekşi olarak e, limon, e, bu da e, e, tatlı olarak çikolata.
Ben, bu da ee, acı olan em, e, biber.
Evet. Şimdi birazdan seçeceğiz, tamam mı? Hadi başlayalım.
Hadi gel bakalım baba sen.
Tamam, geliyorum. Şimdi Zeynep bize eee, birer tane seçtir. At bakayım. Herkes birer tane seçecek.
Ona şey
Açalım bakalım kime ne çıkmış. Aman Allah'ım. Sizin okumanız yok, ben okuyacağım.
Tatlı!
Bana acı geldi.
Bana tatlı geldi.
Eşki! Eşki!
Tatlı, bana tatlı geldi.
Eşki! Eşki! Eşki!
Zümra'ya tatlı geldi. Dur bekle Hilal. Dur, herkes bekle.
Bana em
Zeynep'e de ekşi geldi. Şimdi ilk önce herkes acı bana mı geldi? Şimdi önce tatlı olarak Zümra başlasın. Çok şanslısın Zümra.
Hey.
Çok.
<laughs>
Sana ne geldi Zeynep? Ver o ekşiyi, ben ayarlayayım sana. Önce Zümra yesin. Çok şanslısın.
kesme baba, kesme.
Kesmeyeceğim. Sadece sana limonun suyundan vereceğim. Çünkü çok fazla yersen karnın ağrır. Hı.
Benim çöpümü buraya koyuyorum.
Bak suyunu içeyim, sana göstereyim mi bak.
Tamam. Dur önce abla yesin. Abla, güzel mi tadı? Ne var içinde?
Mükemmel.
Ne var içinde?
Böyle şey var arkadaşlar.
Fıstık mı var?
Fıstıklı var.
Şimdi sıra Zeynep'te. Bakalım Zeynep e, limonluyu. Aman Allah'ım, bir kere de içti. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Bir kere de içtin. Tebrik ediyorum. Acıyı da ben yiyeceğim. Bu da acı biber. Çok fazla koymadık ama ben yiyeceğim. En şanssız benim.
Sana su getireyim mi?
Sana su getireyim mi?
Ah, gerçekten acıymış. Şimdi ikinci bölüme ve son bölüme geçiyoruz. Bakalım hangi sürprizler var. Hadi sen de konuş biraz. Bir şeyler söyle. Söylemek istediğin bir şey.
Acı sos.
Dur bekle.
Şeker.
Tanıtacağız şimdi birazdan.
Ne? Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Burada nar ekşisi var. Burada şeker tozu var. Burada da acı sosumuz var arkadaşlar.
Şimdi su.
Bakalım kime ne denk gelecek. Zeynep. Şimdi o şeyleri at bakayım masanın üzerine, herkes
Bak gene yavaş atıyor.
Attım.
seçsin.
Ben de bunu çektim.
Bakalım bana ne geldi.
Bakalım ne kaldı. Lütfen aldım.
Bana ekşi gelmiş. Sana ne geldi Zümra? Tatlı.
Tatlı! Acı!
Sana acı geldi Zeynep. <laughs> Ama ağlamana gerek yok. Yemek zorunda değilsin.
Ben o zaman kardeşimle değiştireyim.
Tamam, tamam, tamam.
Ben acı sos yiyeceğim.
A- a- acı sossuz abla yiyecekmiş, tamam mı? Sen tatlıyı yiyeceksin. Tamam mı?
Çok acı.
Tamam.
Al sen tatlı yiyeceğim.
Tatlıyı sen yiyeceksin. Abla sana verdi. Hadi ağlamana gerek yok. Hadi.
Arkadaşlar ben bunu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum.
Bir, e, ilk önce e, bence kim yesin? Şimdi yine önce ben başlayayım mı? Bu sefer en son ben yemiştim ya.
Evet.
Şimdi ben yiyeyim. Nar ekşisini yiyorum. Sadece bu ekşi olduğu için. Hmm. Gerçekten ekşiymiş. Şimdi e, bence sıra sende olsun Zümra.
Zeynep senin sıran. Ha bence Zeynep olsun çünkü ben en son yiyeyim çok acı.
Tamam. Zeynep sen ye şekerini.
Bayağı çok da olur.
Bitirmen lazım. Challenge yapıyoruz. Onu da mı istemiyorsun?
Bitirmek istemiyorum.
Tamam o zaman küçük yiyebilirsin. Böyle parmağınla birkaç tane al diline koy. Birkaç tane al diline koy. İstemiyorsan ya da e, parmağını şöyle bir tane yala sonra bandır. Geldi mi? Heh. Hadi bakalım tadına bakalım. Tadına bak.
Hayır.
Bak hoşuna gidecek.
Güzel mi?
Güzel mi? <laughs> Hepsini al ağzına.
Biraz bana bırak çünkü bende acı var.
Hepsini al.
Aa!
Hepsini al ağzına. Dur. Önce Zeynep bitirsin. Zeynep o parmağındakilerin hepsini ye kızım. Küçücük. Hadi. Başardım. Sen de challenge'ı kazandın. Ben de kazandım. Şimdi sıra e, acı biber yiyen Zümra'da. Şey acı sos yiyen. Challenge'ımızın sonundayız. Zümra bunu yiyemezse kaybediyor. Çünkü ben hepsini yedim. Zeynep hepsini yedi. Şimdi sıra Zümra'da. Zümra bunu yiyemezse kaybe-
Ben bunu em,
Su getir lütfen.
kaybediyorsun. Önce yiyeceksin.
tamam ben bunu içine koydum.
Ne hissediyorsun?
Yandın mı? Sen de kazandın.
Hiç de bile.
Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar acı değil.
Değil mi?
Deneyin.
Hmm.
Ver bana kartını ver bak.
Challenge'ımız burada bitti.
Bitmedi arkadaşlar.
Başka yiyeceğimiz kalmadı artık. Bugün bugün kim kazandı? Ben hepsini yedim. Sen hepsini yedin. Zeynep de hepsini yedi. Bugün bugünün şampiyonu kim? Hepimiziz. Çakın.
Bence benim çünkü ben acı sos yedim.
Ben de acı yedim. O zaman ben de şampiyonum.
O zaman ikimiz yapıyoruz.
Zeynep de hem tatlı yedi hem ekşi yedi. Çak Zeynep. Çak.
Dur.
Çak çak.
Bak.
Çak hadi. Uh-oh, şeker döküldü. Hadi kapatıyoruz. Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar cimciklerim.
Ay ben, ay ben taklamayacağım.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Tschüss.
Bay bay cimciklerim.